Konuklarımız kadın hastalıkları ve doğum uzmanları Doçent Doktor Bora Coşkun ve Doçent Doktor Buğra Coşkun. Şimdi PRP tedavilerini konuşacağız.
Aslında PRP günlük pratikte plastik cerrahi tarafından, dermatoloji doktorları tarafından gençleşme ve yenileşme süreçlerinde çok sık kullanılıyor günümüzde. Özellikle cilt gençleştirme ya da bununla beraber saç ekim süreçlerinde de kullanılıyor. Aynı mantıkla PRP'nin içindeki büyüme faktörleri, gençleştirici faktörler doğurganlık süreçleri içinde bizim için çok kıymetli. Biz kadın doğum pratiğinde tüp bebek doktorları olarak da yumurtalık rezervi düşük olan, yani yumurtalıktaki yumurta sayısı düşük olan kadınlarda bu gençleştirici etkiden faydalanmak için PRP'yi kullanıyoruz aslında. Aslına bakarsanız bir jinekolojik muayene, ultrason ve birkaç kan testiyle bunun adını koyabiliyoruz. Eğer ki böyle bir şey yakalarsak iki açıdan bir, menopozu geciktirmek, iki de mevcut olan rezervi saklamak adına PRP'den faydalanıyoruz.